Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir hafta yaklaşık önce bir video yapmıştım ve KVK'nın böyle yaklaşık 15 günde bir falan gelebileceğini söylemiştim. Ve bu tezimizi doğrulayan bir olay oldu. Gene KVK bize geldi. Fakat hatta bizim beklediğimizden de hızlı geldi arkadaşlar KVK. Böyle hani ben normalde 15-20 gün diyordum ama yaklaşık bir hafta 10 gün falan sürdü herhalde. Yani gene 15 gün falan diyebiliriz. 2 hafta diyebiliriz. Süre sonrasında tekrardan bu KVK geldi. Şu anda gördüğünüz üzere şurada işareti çıktı. Ve 15 tane kaydolan toplam krallık var. Biz gene buna kaydolmuyoruz. Bizim düşüncemiz şu. Yani şimdi buraya girsek çok çok böyle hani az krallıkların olduğu kısımlara kaydolduğunuz zaman çok dengeli bir eşleşme yapmıyor arkadaşlar. Hani dengesiz bir eşleşme oluyor. Çünkü krallık sayısı az oluyor. Şimdi burada mesela bir tane haritaya sokacaklar. 15 tane krallık. Şu an eşleştirme başladı zaten. Geri sayım. Gene aynı şekilde gördüğünüz gibi 8'li savaş burada kapalı. Truva kapalı. Gene kahraman marşına girerseniz girebilirsiniz dedi. Yani onun haricinde gene giremiyoruz. Yani burada 15 krallık arasında bir tane haritaya sokacaklar. Gene bu eşleşme çok sağlıklı olmuyor. Çok sağlıklı yapamıyorlar. En azından biliyorsunuz ki birçok krallığın şu anda olduğu KVK, yani gene bu KVK'dalar ama bitecek. Orada birçok krallıkla beraber belki bir dahaki seferki eşleşmede beraber girebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi o krallıklar mesela şok olacak zaten. Bir çıkacaklar arkadaşlar. Tekrar KVK gelecek. Belki de birçoğu beklemiyor bunu. Yani çıktıktan belki bir hafta sonra tekrar bu KVK'yı hemen önlerine getirecekler. Ben şöyle düşünüyorum. İnşallah 8'li savaş da gelir. En azından iki seçeneğimiz olsun. Hani Kahraman Marşı, 8'li savaş mı deseniz mesela bana sorsanız ben 8'li savaş derim. Truvat'ın daha henüz zaten vereceklerini düşünmüyorum. Ki bu Truvat'ın da 1. KVK falan demişler de ben bunun da değişeceğini, hani biliyorsunuz ki Aydınlık Karanlık vardı. 8'li savaş getirdiler. Bunun da muhtemelen böyle bu 8'li savaş ve Kahraman Marşı sisteminde bir KVK geleceğini düşünüyorum. 3 tane böyle farklı hikaye ama aynı mantık olacağını düşünüyorum. Yani gene bu para basma olayının olacağını düşünüyorum. Ama umarım dediğim gibi bu güncellemelerle giderek düzeltirler. Free to play'lere biraz daha en azından nefes aldırıp oynama şansı sunarlar bu KVK'larda. Ve bu KVK sistemleri bu şekilde böyle gelişmeye devam edecek. Tabii ki benim tahminim T6 asker gibi böyle 30 seviye, işte 25 seviye üstü 26, 27 belki 30 seviye bina falan getirmeyi şu anda akıllarında yok ki bu tarz bir KVK sistemi getirdiler. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani gidip de çünkü tepki alırlar. Diyelim ki bu KVK sistemlerinden sonra bir anda tak işte T6 asker ne bileyim işte bina yükseltme 26 seviye 30 seviye getirirlerse tepki alırlar. Niye? Zaten sen bunu getirdin, bana hızlarımı harcattın, şimdi bunu getiriyorsun diye insanlar tepki gösterir. Oyunun direktmen göçüşü olur. Yani para basan oyuncular bile tepki gösterebilir, öyle diyeyim size yani bu tarz bir şeye. Ve zaten T5'i açmak bir free to play oyuncu için bayağı uzun bir süreç olduğu için arkadaşlar yani kolay değil. T6 falan zaten hayal olur. Onun için öyle bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum oyunun. Şu anda zaten bu sistemi yani komutanlar üzerinden gidiyor.
Ve de ekipmanlar üzerinden gidiyor. Artık ordu ikinci planda. Zaten orduyu T5'e getirmek belli bir süreç. O ara işte komutan kas, ekipman kas falan baya baya oyun zaten onları halletti. Şimdi de KVK sisteminden yürüyor. Yani sürekli dediğim gibi arka arkaya getirmeye başladı. Benim görüşüm 2 hafta 15 günde bir böyle gelecek arkadaşlar. Şimdi mesela biz buna girmedik. Muhtemelen bir 15 gün o ara olan bir kısımda daha gelecek. Yani 45 gün içinde girdiniz girdiniz girmediniz bir daha sizi zaten normal şekilde de sokacak. Ya bol bol KVK'ya girmek isteyen krallıklar için iyi bir seçenek. Ama dediğim gibi yani bu sistem en azından bu sistem gibi değil de ilk sistemlere benzer. Gene savaş bol olsun ama yani illa böyle kristal para bas bilmem ne olmasa keşke. Sadece en azından hız kullanarak, hani bir para basarak hız alıyorlar. O da mesela para basan oyuncu ama en azından free to play oyuncuda da gene hız birikebiliyor yani inşaat hızı, araştırma hızı. Hani bunu kristali bilmem neyi karıştırmadan yapsalar, sadece işte bassak hız harcasak gibi bir şeyler de yapabilirlermiş. Veya en azından kaynak basarak. Hani aynı şekilde bizim elimizde bulunan gıdadır, odundur. O da cüzi miktarda tabii savaşta da kullanıyor sonuçta bunları. Öyle yapsalarmış keşke. Şimdi böyle olduğu zaman da işte insan biraz garip oluyor. Yani o kristali bizim kasabileceğimiz bir yer yok. Paraya basmadığın sürece zor. Yani onları biraz geliştirmeleri lazım. Yani dediğim gibi hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Şimdi bu 8'li savaşın olduğu KVK'ya hızlıca bir geçeceğim. O KVK benim daha hoşuma gitti. Yani neden diye soracaksanız şöyle bir hemen inceleyelim. Zaten şu an krallıkla girdi. Sadece tek sıkıntı şu. Şu an gördüğünüz üzere krallıklar buraya geçti. 1400'lü krallıklar var. 1600 falan, 1500'lü olanlar falan var. Buradaki krallıklarda arkadaşlar yani bir kampa iki tane atmış, geri kalanların hepsi 3 tane. Yani toplamda 23 tane krallık var arkadaşlar. Bir haritada 23 tane krallığı toplamış. Yani buradaki amacı anlamadım. 23 tane krallığı gene buraya tıkıştırmak biraz saçma olmuş. Yani düşünsenize bu ilk KVK haritasıydı zaten. Şimdi haritaya da geçelim. Burada biz normalde bir krallık anca yani bir krallık sığıyorduk önceden. Mesela şöyle hemen uzaklaşalım. Şimdi bir krallığın sığdığı yere şu anda 3 krallık artık geçiyor. Şu an öyle bir yoğunluk, hani yoğun bir kale şeyi yok ama savaşlar falan başladığında ben burayı biraz takip edeceğim. En azından şöyle bir görelim arkadaşlar. Savaş sistemi nasıl olacak? Kim kimle müttefik onları daha bilmiyoruz. Yani koalisyon sistemi güzel zaten. Burada nasıl işleyecek onu da göreceğiz. En azından harita sistemi hoş burada yani. Hani biraz daha böyle krallıklar birbirleriyle birebir savaşabilecek ve en azından diğer KVK sistemine göre burada iki tane hero, bir tane de kalıntı alma ihtimaliniz var kazandığınız zaman. Mesela bir taraf kazandığınız zaman öbür tarafta sadece mabet kazanabiliyordunuz. Hani böyle biraz daha ödül olarak hani düşündüğünüzde sadece mabet. Burada iki tane hero, bir tane de kalıntı olduğu için bir tık daha böyle ödülleri iyi geliyor insana. Onun için savaşlar daha iyi dönebilir. Kristal sistemine gelince arkadaşlar, yani burada Gene kristal sisteminde tabii ki bir fark yok ama buradaki ben krallıkların durumlarına baktığım zaman ben eşit gibi düşünüyorum. Hani para basan oyuncusuyla para basmayan oyuncusunun çok çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten birbirine yakın krallıklar. 1400'ler, 1500'ler, 1600'ler böyle çok aralarda uçurum yok. Yani tabii ki para basan oyuncu çok olduğu bir krallık varsa da o farkı görebileceğiz. Yani izleyeceğiz bu KVK'yı. Ben de hani elimden geldiğince sizlerle böyle paylaşacağım savaşlarını falan, savaş sahnelerine bakarız. Zaten şu an kaleyi, Haçlı Kalesi işgal edilmiş. Şu an onun görevleri yapılıyordur muhtemelen. Yani bir hafta içinde falan en geç, yani bir hafta içinde, o 7 gün içinde bu kapılar açılır. Sonra savaşlar başlar. Bence güzel olacak yani bu KVK sistemi. Yani şu mabet kısmına gene ben çember konsa daha iyi olur mu diye düşünüyorum ama yani acaba o çemberlerin verdiği şeyleri faydaları almak mı istemişler elinden bilmiyorum. Yani burada sadece intikal hızı veren mabetler var. Sonrasında zaten gene kralın toprakları var. Yani burada savaş kralın topraklarına kalması muhtemel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi öyle gidip de hızlı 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 atlayamıyorsunuz yani. Bir de misal bu kapı açılacak ilk başta. Siz buraya gireceksiniz. Yani mabet sonuna gireceksiniz. Sonrasında aradaki kapılar açılıyor. Yani diyelim ki buralar düşman. Bu aradaki ilk sondakiler düşman. Yani burayı tutmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Burada mesela bu yani Heroic Anthem'deki de görmüşsünüzdür. Bir tane geçit oraya deli gibi kaleyi yiyor. 10 tane 20 tane kale atıyor. Var yani, bunları gördük. 10 tane 20 tane kale atan krallıklar var. Ve bu kalelerin zaten yanma süresidir bilmem nesidir diyene kadar kralın toprakları açılıyor. Sonra savaş kralın topraklarında devam ediyor. Ben gördüm hani o Heroic Anthem genellikle kralın topraklarında kaldı savaşlar. Yani en azından bir nebze aktif olan krallıklarda bunları göreceğiz. Ki burada da onu göreceğiz diye düşünüyorum. Yani buralar muhtemelen kalelerle ve duvar kısımlarını şuradan atlamayacak şekilde de ayarlarlarsa bayraklarını çok rahat tutarlar. Sonrasında da zaten kralın toprakları önemli olan bura olacağı için buraya yönelecek savaş ve burada savaşı izleyebileceğiz. Yani kozlarını mabet sonunda paylaşan paylaşacak. Sonrasında kalan kısımda kralın toprakları. Yani oyun biraz şunu yapmaya çalışmış bu haritada da gene. En azından kralın topraklarında bir savaş izleyelim. Yani bu kralın topraklarında savaş izlenmediği zaman da biraz saçma oluyor. Yani asıl savaşın patlayacağı, asıl büyük savaşların döneceği yer bura olarak düşünüyor yani oyun. Onun için buraya kadar savaşın kalmasını istiyor. Buna yönelik bir sistem yaptı burada. Bakalım. Yani ben bu KVK'yı dediğim gibi takip edeceğim. Elimden geldiğince sizlerle paylaşacağım savaşları falan. Şu an güçleri çok bilmiyorum. Şu şeylere hemen hızlı hızlı bir bakayım. Koalisyonların güçlerine bakalım. Hemen koalisyon diye diyelim. 10. Onar M güçleri var. Bakın şu an 2 üye alabiliyorlar. Burayı aldıktan sonra aslında 3. üyelerini de alabilirler. Onu niye almamışlar bilmiyorum. Çünkü Haçlı Kalesi işgal ettikten sonra bir hakkınız daha alıyor.
Evet, koalisyona bakalım. 8, 8, 8. Mesela sağ taraf bir tık daha güçlü gözüküyor. Onun ama orada herhalde iki tane krallığın olduğu taraf. Ama onların da mesela üçüncü sağlam bir birlik yok alabilecekleri herhalde. 10-10 duruyor çünkü orası. 3 tane 8'lik var orada. Bakalım. Şöyle hemen koalisyon. Genelde böyle Japon, Çinli falan herhalde. 10, 6, 5. Mesela burada da bir tane 10 başı çeken 10 var. Sonra 6 ve 5 var. Diğer tarafta 3 tane 8, 8, 8 var. Yani bunlar baktığımızda çok farklı, yani aktifliğe göre çok değişiklik gösterebilecek olaylar. Burada da 11, 7, 7 var. 3 tane başı çeken kral, yani klanlara baktığımızda genelde toplasan güç olarak neredeyse denk geliyorlar diyebilirim arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. 7, 7 burası 900 falan almış. Burada acaba yok mu? Çünkü 7, 2 tane 7 almış. Bura biraz sıkıntı. Yani bu köşe biraz sıkıntıya düşmüş gibi. Şuraya bakalım hemen. Ya o da müttefik bulacak kendine. Yani yapacak bir şey yok. 9, 9, 4 var. Burada da 2 tane 9 var sağlamından. Yanına bir 4 gelmiş. Yani dediğim gibi aktiflik çok önemli. Bir de ekstradan. Para basan oyuncunuz var mı? Aktiflik ne durumda falan. Bunlar çok önemli. Evet, burada da koalisyon dediğimiz zaman 6, 5, 6, 5 şeklinde. Şu koalisyonda bunlar aynı mı acaba? Aynen. Herhalde aynı. 5, 6, 5. Bunlar bir tık güçsüz kalmış. Hani mesela burada bu tarafı mesela buralar neden bu kadar güçsüz bıraktılar ona emin değilim. İki tane krallığı biraz güçsüz gibi geldi bana. Güç tam, ya bu dağılımı dediğim gibi krallık az olduğu zaman biraz dengesiz oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Onun için biz girmiyoruz zaten. Hani ne kadar çok krallık o kadar iyi eşleşme oluyor. En azından denk eşleşmeler görebiliyoruz. Burada 7 8 7. Yani iki tane krallık hariç, şu an baktığım kadarıyla iki tane krallık hariç diğerleri bayağı iyi durumda gibi. Şu köşedekiler muhtemelen iki tane olan krallık. Burada da iki tane baş çeken güçlü birlik var. Sağlam savaşlar döner. Müttefiklikler nasıl oldu emin değilim. Hani 4'e 4 mü oldu yoksa işte 3'e 5 mi oldu hiç bilmiyorum yani. Muhtemelen ama müttefiklikler belirlenmiştir yavaş yavaş artık. Sağında solunda olmak da önemli. Mesela burada bu iki krallık anlaştı diyelim. Maçayı bölüşürler. Bir hieron sana, bir hieron bana. İşte kalıntıyı da ona göre arada bir şey yaparız. Sen kalçada savaş, işte ben de ne bileyim Okuri'de savaşayım misal. Böyle stratejiler geliştirilebilir ve ilerletilebilir. Yani en azından iki tarafta birer hieronunu almış olur savaşmadan. Kalıntılarda belki sıra sıra dönerler. Hani bir o alır, bir öbürü alır. Bir tur sen alırsın, bir tur ben, bir tur sen, bir tur ben gibi anlaşılabilir. Daha sonra diyelim ki Okuri'yi kazandınız. Sonra dersin ki misal ben koalisyonum işte iyi durumda. Ben burayı kazandım Okuri'yi. Ben kalıntımı sen artık full alabilirsin. Mesela öbürü de kazanamadı diyelim öbür tarafı. Kalıntıyı full sen al, ben koalisyonda burayı döndürürüm diyebilir. Yani böyle stratejiler geliştirebilir. Burada bence daha stratejik, daha güzel savaşlar döner. Yani onun için bu KVK umarım Bu çok kalabalık krallıkların olduğu KVK sistemi bittiği zaman gelir. Burada şu an deneme gibi bir şey oluyor zaten. Buradaki krallıklarda ilk defa buraya oynanıyor. Burayı da takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, savaşlar başladığında tekrar burada böyle savaş videoları falan çekeriz. Hep beraber bakarız. Bakalım bu KVK sistemi nasıl ilerleyecek. Evet arkadaşlar, hepiniz kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.